Evet arkadaşlar, bu ünitemizin son konusu olan Fil suresine geçtik. Vakit kaybetmeden ilk sayfamıza bir bakalım. Surenin okunuşunu ve anlamını öğreneceğiz burada. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi eshabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim bihicaretin min siccil fecealehum keasfim me'kul. Onu yenilmiş ne yaptı? Ekin yaprakları haline getirdi diyor. Gelin anlamına bir bakalım. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Ne diyor? Elem tera keyfe feale rabbuke bi eshabil fil. Filden aklımıza gelsin zaten değil mi? Fil sahiplerine eshabil fil dedi. Ne yaptığını görmedin mi? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı değil mi? Elem yec'al keydehum fi tadlil. Üzerlerine sürü sürü kuşlar gönderdi. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Termihim bihicaretin min siccil demişti. Balçıktan pişirilmiş taşlar, yani taşlaşmış çamur atan kuşlar, sürü sürü kuşlar gönderdi dedi. Nihayet onları yenilmiş ekin yaprakları haline getirdi. Bize bir olayı anlatıyor değil mi? Bize bir durumu, bir yaşanmış bir durumu anlatıyor Fil suresi. O yüzden biz bunu aslında fil olayı da diyoruz. Sure hakkında genel bilgi bir bakalım. Kur'an'daki sıralamada yüz beş, indiriliş sırasına göre on dokuzuncu sure olarak karşıma gelecek. Mekke'de indirildiğini ve toplamda beş ayetten oluştuğunu söylemek mümkün. Surenin indirilişine bir bakalım. Dedik ki bize bir olaydan bahsediyor, bir durumdan bahsediyor. Bu olay neye dayanıyormuş? Gelin okuyalım. Yemen valisi Ebrehe, Mekke'nin ticari ve dini önemine engel olmak amacıyla Sana'da yani Yemen'de büyük bir kilise yaptırdı. Ve halkı bu kiliseyi ziyaret etmeye zorladı. Çünkü Kabe'den bahsettik ya, önemli bir yerdi. İnsanların akın akın, özellikle bazı dönemlerde akın akın uğradığı ve ticareti canlandırdığı bir mekandı Kabe. Yani çevresindeki e, insanlara çok büyük katkısı var maddi anlamda. İşte Ebrehe de aynı şeyi Sana'da yani Yemen'de istiyordu. O yüzden oraya Kabe gibi yani e, bir ibadethane, bir kilise e, inşa etti. İnsanları orayı ziyaret etmeye zorladı ama insanlar buna e, aldırış etmediler. Kabe'yi ziyaret etmeye devam ettiler. Tabii böyle olunca Ebrehe ne yaptı? Sinirlendi, öfkelendi ve Kabe'yi yıkma kararı aldı kendince. Kabe'yi yıkmak üzere fillerden oluşan büyük bir orduyla Mekke'ye doğru yola çıktı. Mekke yakınlarında konaklayan Ebrehe'nin askerleri şehre ait olan bütün hayvanları yağmaladılar. Bu hayvanlar arasında Hazreti Muhammed'in dedesi Abdülmuttalib'in de develeri vardı. Abdülmuttalip Ebrehe ile görüşerek yalnızca develerini istedi. Böyle olunca Ebrehe şaşırdı, dedi ki ben Kabe'yi yıkmaya geldim. Sen sadece deveni mi istiyorsun? Yani senin derdin deve mi? Diye sordu tabiri caizse değil mi? Yani dedi, şaşırdı, yani ne oluyor dedi. E, ardından Abdülmuttalip de dedi ki Kabe'yi sahibi koruyacak. Bunlar bana ait develer. Bana yani benim sorumluluğumda olan develer, onları ben koruyacağım. Kabe'nin de sahibi var ve sahibi kollayacak, koruyacak diyor. Ardından Mekke halkı ne yapıyor? Dağlara çekiliyorlar. Abdülmuttalip de Kabe için dua ediyor. Ee, ve Ebrehe de o arada ordusuna saldırı emri veriyor. Filler ilerlemeyi reddediyor. Ardından gökten gelen kuşlar orduya balçıktan pişirilmiş taşlar atıyor. Yani o e, şeyleriyle, gaga değil o. Yani evet gagalarında da var tabii şey olarak. Pençeleriyle ne yapıyorlar? E, bütün ordunun üzerine o pişmiş çamurları atıyorlar ve isabet ettiğinde ciddi anlamda kötü etkiliyor bu taşlar. Ve bu şekilde ne demişiz? Bakın balçıktan pişirilmiş taşlar yağdırarak büyük bir felakete yol açtı. Ebrehe'nin ordusu yok oldu. Kendisi de kısa süre sonra öldü. Bu olay Kur'an'da Fil suresinde anlatılır ve Hazreti Muhammed'in doğumundan kısa bir süre önce gerçekleşiyor fil olayı. Bu olayla birlikte ne kadar güçlü ordulara sahip olunursa olunsun. Burası çok önemli arkadaşlar. Diyor ki bu olayla birlikte ne kadar güçlü ordulara sahip olunursa olunsun Allah'ın gücü ve takdiri karşısında acizdir insan. Yani güç yetiremez. Siz fillerle de gelseniz, siz hiç olmadık böyle dev şeylerle de gelseniz, siz Allah'ın gücünü ne yapamazsınız? Aşamazsınız. Siz Allah'a karşı güç yetiremezsiniz. Bize Fil suresi, fil olayı bunu anlatıyor. Gelin hemen etkinliğimize bir geçelim. Metinde yer alan boşlukları fil olayından yola çıkarak doldurunuz demiş. Bakıyorum. Yemen valisi nokta nokta. Kim bu adam? Ebrehe. Yemen valisi Ebrehe Kabe'yi yıkmak için içinde fillerin de bulunduğu bir orduyla Mekke'ye yaklaşıyor. Mekke yakınlarında konaklayan Ebrehe'nin ordusu şehre ait hayvanları yağmaladı. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalib'in de Abdülmuttalib'in de develerine el, konul, el konulmuştu. Peygamberimizin dedesi Ebrehe ile görüşerek, görüşerek develeri geri istedi. Buna oldukça şaşıran Ebrehe'ye de Kabe'nin sahibi yani Allah'ın koruyacağını ifade etti. Dağlara çekilen Mekke halkı Ebrehe ve ordusunun sonraki hamlesini izlemeye koyuldu. Ebrehe filleri Kabe'ye, değil mi? Kabe'ye yönlendirip saldırı emri verdi. Ancak filler ilerlemeyi ne yaptı? Reddetti. Daha sonra gökten sürü sürü ne geldi? Kuşlar geldi değil mi? Biz bu kuşlara ne diyoruz? Ebabil kuşları diyoruz değil mi? Ebabil kuşları. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Ebabil kuşlarını gönderdi diyor çünkü. Bunlar Ebrehe'nin ordusunun üzerine ne yaptılar? Pişmiş çamurdan ya da çamurdan da diyebiliriz. Buradan taşlar yağdırarak ordunun dağılıp Helake uğramasını, dağılıp helake ya da ne diyebiliriz? Yenilgiye uğramasını sağladı. Bu vesileyle Allah tıpkı Abdülmuttalib'in söylediği gibi Kabe'yi korumuş oldu diyeceğiz. Ve dersimizi burada sonlandıracağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.